Sizlere kocaman bir alkış rica ediyorum. Yine kendinize yakışanı yaptınız. Yine salonu doldurdunuz.
Danışma Meclisimizdeyiz. Sizleri en kalbi duygularla, muhabbetle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın izniyle iki bin yirmi üç yolunda hep birlikte mücadele ettik sahada. Bizler sizlerle yol yürümekten razıyız. Kadın Kolları Başkanımla ve yönetimiyle, Gençlik Kolları Başkanımızla ve yönetimiyle, meclis üyelerimizle, ana kadememizle, mahalle başkanlarımızla, üç kademe mahalle başkanlarımızla, sandık başkanlarımızla İnşallah iki bin yirmi üçte nasıl bu seçimin tekrarı yok dedip, deyip de sahaya revan olduysak inşallah iki bin yirmi dörtte de Mart ayında bizler Eyüp Sultan'da elimizden gelen desteği sergileyeceğimizi ümit ediyorum ve bunun sözünü veriyorum.
Simit ve çayın lezzeti de başkadır, sohbetin sıcaklığı da. Akşamın nasıl olduğunu anlamazsınız çoğu zaman.
Biz bu millete hizmeti ibadet sayıyoruz. O yüzden de bu millete hala da borcumuz var, sevdalıyız. Cumhurbaşkanımız da her zaman söyler, biz bu millete sevdalıyız diye. O yüzden bu bir alan, mekan meselesidir. Mekanın varsa hizmetlerini de daha rahat yaparsın. İnşallah yakın zaman diliminde Büyükşehir'de tekrar alarak o zaman neler olabiliyor hep beraber görmüş olacağız. Görürüz değil mi Sayın Bakanım?
Geriye dönüp de şu beş yılını kaybettirdiği İstanbul'u
Elinize sağlık, Allah razı olsun. Eyüp Sultanımız da yıllardır Ak Belediyecilikle devam ediyor yoluna. Bu şekilde de sahada olan çalışmalarla da devam edecek inşallah.
AK Parti Eyüp Teşkilatı'nın çok kıymetli, Eyüpsultan Teşkilatı'nın çok kıymetli mensupları, değerli dava arkadaşlarım. Öncelikle bu yerel yönetimler konulu danışma meclisimizin hem Eyüp Sultan'ımıza, hem teşkilatımıza, hem geleceğimize hayırlar getirmesini diliyor. Bu çatı altında sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur duyuyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum.